Yok, hiç affetmem. Kolay kolay değil zaten, hiç affetmem yani. Zonguldak'tayım. Biraz mevzular var. Halledip dönerim inşallah. Hayırlısı olsun, en güzeli en güzeli. Boş ver, benim gibi en azından ihanete uğramadınız ya. Yani ufak tefek şeyler olur öyle aile evinde. Önemli olan birbirlerinize ihanet etmemeniz. Değerini bilin ki değerini yapmayın birbirlerinize yanlış. Gerisi önemli değil zaten. Kavga da olur, her şey olur. Önemli olan birbirlerinize ihanetlik yapmamanız. Yarın büyük gün. İnşallah. İhanet amcaoğlu, ihanet. İhanet. Çok değer verdik, çok güvendik. Karşılığında ihanet aldık. Ben bu halime şükrediyorum. Daha fenası da olabilirdi. Şu an belki de dışarıda değil de içeride de olabilirdim. Ama dünya bir kişinin üzerine dönmüyor ya Yanazlı. Yani, yani bu dünya herkesin dünyası. Bir kişinin üzerine dönmüyor değil mi? Biraz acı, biraz keder, biraz neşe. Sonra bir bakmışsın kaldığımız yerden devam. Ama ne var ki aklı başında olduğum insan için şu an dışarıdayım çok şükür. Geçer be. Bugünler de geçer. Bugünler de geçecek. Hiç yaşamamış gibi, hiç olmamış gibi. Hayır yani ben annemin ölümüne alışmışım. Buna mı alışamayacağım? Doğru söylüyorsun amcaoğlum. Doğru. Doğru da işte. Olmuyor be. Öyle değer verdin, güvendin. Sonra karşısında bir bakıyorsun, ihanet. Vursan cezaevinlik, assan cezaevinlik. Yaşasın görsün ki bedelini ödesin. Hem bu dünyada hem öteki dünyada. Yeri gelecek, yeri gelecek hiç yaşamamış gibi olacağım. Ben buna adım gibi eminim. Önemli olan şu süreç. Şu süreçte benim kendime hakim olmam lazım. Sonrası bir bakmışın ne yaşanmış ne yaşatılmış. Hiçbir aklımda değil. Aklımda kalmaz yani. Hayırlı akşamlar Yüksel abi. <laughs>
Eee Sultan zannettim beni.
Ya arkadaş şu da var ismini amma be.
Ay abi.
Bundan sonra bekarım arkadaşlar. Bekar. İnşallah üç beş ay sonra taliplerimi bekliyorum. Ciddi düşünenler ama ha. Benim karakterimi bilen biliyor zaten. Bir bakayım nereye biliyorum ben. Direkt solu İstanbul'da alıyorum bu kafa bize. <laughs> Allah var ya diyor, neredesin? Geliyorum. Oğlum neredesin? Geliyorum, yoldayım.
Ya bir gösterin ya. Aa, kadın onu. Kadın onu. Kadın almışlar, aldılar. Aa, merak ettim.